Ya siz emekli olunca ne kadar para alırsınız?
Yirmi bin. İyi mi?
Ee, dolara vurursak dur bakalım aşağı yukarı on bir bin falan ediyor değil mi?
Ben en son dolar fiyatına bakalı on beş sene oldu ulan. Nereden bileyim ben?
E ama bilmek lazım. E neticede bilirsen yani global ekonomik olgular bunlar. Assubay.
Su vermeyecek misiniz bana?
Bana öyle geliyor ki assubay, dolar girdiği yeri çürütüyor ya. Hani o banknotların üstünde prezidentlerin resimleri var ya. Ya hani böyle perukalı, hani böyle suratları şeyli ya pudralı, semiz semiz herifler. Bildin? Bunlar sürekli biraz sırıtırmış gibidir ha. Ya dikkatli bak görürsün. Gerçekten. Şimdi adam o banknotun üstünden hafif hafif sırıtır yani. Bana öyle gelir ki ya subay, dolar girdiği yeri karıştırıyor. Ve o herifler de mum dikip sırıtırlar üçüncü dünyanın haline. Nasıl teori ama? He?
Sen niye takıldın ula bu kadar dolara? He? Sana dolarla mı ödüyorlar?
Seni yaramaz asubay seni. Esprik yapıyorsun öyle mi? He? Küpeli su vermiş ha? Hı? E ama biz de emir kuluyuz. Sana su vermek yasak. Bakalım dilin kösele gibi olduğunda da böyle kahraman kahraman espriler yapabilecek misin asker? Hadi bakalım.
Ya beni bağışla ya da vur. Yeter artık.
Sen hiç adam olmayacaksın Bakır. Bana bak. Boşa atılacak kurşunumuz olduğunu sanmıyorum. Mühimmatınıza sahip çıkın ha.
Nedir bunlar?
Adamımızın üstünden çıkanlar. Ya ilçedeki çocuklar bunları bulduk dediler ama hele şu tabancaya bak ya, berbat ya.
Öldürüyorsa mesele yok demektir.
Üstünden yetmiş sekiz lira para çıkmış. Herif züğürt ha. Bir de plastik tarak. Yani süsü değil ama efendi.
Ya Miro başlama yine ya.
Yalnız şu kağıdı çözemedim ha. Bak birilerinden para alındığı yazıyor.
E, kantin işletiyordur. Yapar ya bunlar.
Hı. Ati'nin sandalyası.
Bu kim?
Kızı herhal.
Kızı da askermiş.
Hı. <laughs> Çok dokunaklı. Öyle değil mi Necla?